Her sabah güneşin ilk ışığıyla beni uyandıran söyle sen misin? Her akşam göklerden gelen o ses ne? Benimle konuşan söyle sen misin? Bana ilham veren, bana can veren, söyle, söyle içimdeki nefes sen misin? Dünyada sevgiden büyük yok diyen, ruhumda dolaşan, ruhumda dolaşan o ses sen misin? Aşk hasretle beni dağladığında, ah, bana üzülen, söyle, sen misin? Hıçkıra hıçkıra ağladığımda, gözümden süzülen, söyle, söyle sen misin? Benim aşk yıldızım, yanar talihim, yoksa benim tanrı payım sen misin? Bir çift göz mü dünyamı aydınlatan, gündüz güneşim, gece ayım sen misin? Ruhuma yayılan sevda havası, gözüme görünen ışık, sen misin? Yolunda başımı kurban adadım, o Yusuf simalı aşık, sen misin? Söyle, sen misin?